Kimyada klasikler serisi altmışıncı sorudayız. Bir tane X atomunun kütlesi üç çarpı on üzeri eksi yirmi üç gramdır. X Y iki bileşiğinin üç çarpı on üzeri yirmi üç tanesi yirmi üç gram olduğuna göre Y'nin atom kütlesi kaç gramdır diye sormuşlar. Avogadro sayısını altı çarpı on üzeri yirmi üç alın diyorlar. Hemen şunu hesaplamak istiyorum. Bakın üç çarpı on üzeri yirmi üç tanesi yirmi üç gramsa altı çarpı on üzeri yirmi üç tanesi yani bir molü ne kadardır? iki katı olduğundan dolayı kırk altı gramdır. Yani bu bileşiğin M A'sı kırk altı. bir mol X Y iki kırk altı grammış. Bunu hemen söyleyelim. Sonra devam edelim. Bir tane X atomu bu kadarsa bir mol X atomu ne kadardır? Onu hesaplıyoruz. Bir tane X atomu, bir tane X atomu, X yazmayalım oraya karışmasın. Bir tane X atomu üç çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram. Peki altı çarpı on üzeri yirmi üç tane X atomu yani bir molü kaç gramdır diye soruyoruz. Buradan arkadaşlar altı çarpı on üzeri yirmi üç ile üç çarpı on üzeri yirmi üçü çarparsak on üzeri yirmi üçler gider. altı kere üç on sekiz çıkar. Yani X'in bir molü on sekiz gram. Tamam. X Y ikide X'in bir molü ne kadar buldum. X Y ikinin bir molü ne kadar onu da buldum. O zaman işlem bitti. bir mol X on sekiz gram. iki mol Y iki çarpı Y gram ve bunların toplamı kırk altı gram. iki mol Y'nin kütlesi kırk altı eksi on sekiz dememiz gerekiyor arkadaşlar. Kaç yapar? Ee, otuz desek yirmi sekiz yapar. Buradan Y eşittir yirmi sekiz bölü ikiden on dört çıkar. Demek ki cevabımız neymiş? B şıkkıymış.